Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte solo Akali nasıl oynanır onu göstermeye çalışacağım elimden geldiğince bu videoda. Lakin görürseniz şöyle bir değişiklik yaptım. Bu sefer rünümüz yıldırım ya da yenilmezden farklı bir şey olacak. Rünümüz kara hasat olacak. Rünlerim bu şekilde. Bakalım bu rünle solo Akali nasıl gidecek oyun içerisinde. Karşımda Sett var. Benim için zorlu bir rakip. Her zamanki gibi. Solo yerine mid lane alınıp kara hasat tercih edilse yine aynı şekilde biraz daha iyi olabilir belki ama Kayn'le oyun içerisinde swap atabiliriz. Oyuna geçişte Kara Hasat'tan ve Akali'nin yeteneklerinden sıfırdan detaylı bir rehber olarak bahsederim. Oyunumuza geçtik. Şimdi hemen şöyle bir başlangıç yapıyoruz ve Akali nasıl bir karakter? Hemen onları anlatmaya başlayacağım.
Eski usuller işe yaramaz.
Öncelikle şöyle şuraya bir gideyim. İlk olarak Akali suikastçı bir karakter. Bu yüzden tek yakalamayı, birilerini birebir de kesmeyi seviyoruz yani. Önce yeteneklerinden sonrasında nasıl oynanması gerektiğinden bahsedeyim. Pasifimiz. Ben şimdi Q ile, E ile ya da ulti ile rakibe hasar verdiğim zaman yeteneklerimle etrafında bir halka çıkıyor ve ben bu halkadan çık yaptığım zaman bir sonraki düz vuruşum güçleniyor. Bu düz vuruşum yetenek gücü ve saldırı gücüyle güçleniyor. Ayrıca ben bu düz vuruşla hasar verdiğim zaman 10 enerji yeniliyorum. Pasifimiz bu şekilde. İlk Q açıyoruz. Sonra W açacağım. W full, Q fullleyeceğim.
Büyü iyidir.
W fullleyeceğim. E fullleyeceğim.
Çelik daha iyidir.
Q yeteneğim şu gördüğünüz alan içerisinde. Kunai fırlatıyorum. En uçtaki rakipler yavaşlıyor. Geri kalan her yer en uçta dahil hasar alıyor. W'm bir sis perdesi atıyorum yere. Bu sis perdesi giderek büyüyor ve ortası boş kalıyor. Bu sis perdesi içerisindeyken görünmez oluyorum ve ayrıyetten hareket hızı kazanıyorum.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Ve bu W'yu ilk kullanışımda ben ittireceğim şöyle biraz. Adamdan önce iki olalım. Bir de SS verelim. Bu W'yu ilk kullanışımda
Akılları varsa benden korkarlar.
bir dakika. Tamamdır. Ben enerji yeniliyorum. Şimdi adam yakın dövüş olduğu için bunun minyonları almaya geldiğinde şöyle dürtebilirim.
Bir çanta dolusu silahım ve bolca vaktim var.
Sonrasında güzel. E yeteneğim şu gördüğüm alan içerisinde ben bir şuriken fırlatıyorum. Ve fırlattığım tarafın tam tersi yöne
Arkadaş edinmeye gelmedim.
bir miktar atılıyorum. Geri tepiyorum. Bu yüzden E'yi adamın ayrıyetten E'yi attıktan sonra eğer E bir hedefe değerse E'yi ikinci kullanımda Böyle yapacağımı biliyordum.
Bundan sonra kimseden emir memir almam.
E'yi ikinci kullanımda tekrar fırlattığım hedefe doğru uçabiliyorum. Bu yüzden E'yi yakalamak kesinse adamın üstüne doğru atmak, ama kesin değilse arkaya doğru atmak mesafe kapatmak açısından önemli.
Beni durduramaz. İstiyorlarsa
Ultimiz ise iki kullanımlı bir yetenek. İlk kullanımda direkt adamın üstüne tıklayarak atıyoruz bu yeteneği.
Ben senin gibilerle çocukken savaşıyordum. Kimseye hesap vermiyorum. En güzeli de bu zaten.
Açtım ben buradan. Hiç uğraşmayacağım. Biraz zorladım seti ama olmadı. İlk kullanımda ultimle adamın üstüne atlıyorum. Pasif yükü bırakıyorum.
Ben yalnız çalışırım. Böylesi daha iyi.
Ama adamın üstüne atlamak zorundayım. Yani adamın üstüne tıklayarak kullanıyorum. İkinci kullanımda ise istediğim yere hasar bırakabiliyorum. Uzun bir menzili var ve ikinci kullanım gerçekten çok büyük hasar çıkarıyor. Şimdi buradaki minyonlar birikti bayağı. Burayı bir temizleyelim.
Bana keyif veren düşmanlarıma acı verecek.
Nasıl temizleyelim?
Bay bay.
Şöyle sanırım hiçbirini alamadım ama otomatik saldırım açıkmış. Bu yüzden şeyin içerisinden çıktım. Görünmezlikten çıktım. Kötü oldu bu. Boş yere öldük. Şimdi buna ilk item Hextech silah kılıç. Bu şaşmaz. Ben bu arada bu adama direkt agresif gireceğim. Yakalar mıyım? Bir deneyeceğim. Böyle küçük bir vurdum. Hasar almamak adına W açtım.
Bir deneseydin bari.
Adamın teleportu var. Teleportla lane'e gelecektir. O sis içerisindeyken eğer saldırı yapmazsak biz tamamen görünmez oluyoruz. Lakin hasar alırsak beyaz bir silüetimiz görünüyor. Ayrıca hasar verirsek görünmeye başlıyoruz.
Başlayalım.
Bu yüzden konumlanmak için W içerisinde hiçbir şekilde hasar vermemek gerekiyor. Şimdi ne almış? Bayağı AD almış bu arkadaş. Bu adamın yapacağı şey belli.
Eski usuller işe yaramaz.
Bizi E ile çekip dövmeye çalışacak. E'sinden kaçtığımız sürece sıkıntı olmayacaktır. 6 level mi? Hala 5 level. Ben bu adama nasıl girebilirim peki? İlk önce E tuttururum, ondan sonra girerim. Çünkü asıl hasarımı öyle çıkarırım. Bu arada buraya Graves de ara sıra uğruyor.
Kurallar beni kısıtlıyor. İhtiyacı olanlar uysun.
Graves buraya ara sıra uğruyor. Bu yüzden dikkatli olmam lazım.
Ne zaman 6 olur bilmiyorum ama yakın zamanda benden önce 6 olacak kesin.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Böyle şu alamadım. Şunu alırsam tamam, 6 levelim. Şimdi bu adamla VS'ye girerim. Ama beni kesebilir çünkü şu an canı çok. Ayrıca W'suyla
Akılları varsa benden korkarlar.
Sett tam bir assassin counter'ı. Çünkü tam öldü derken adam bir W basıyor. Bütün yaptıklarımız boşa gidiyor. Burada E'sini bir şekilde emleyip saldırmaya çalışacağım ama E'sini yememem zor. E'sini kendi E'mle yemleyebilirim.
Bir çanta dolusu silahım ve bolca vaktim var.
Güzel, E'sini attı. Neden öldük bilmiyorum. Hasarımız yetmedi Sett'e karşı. Oysa ki W'sunun geçmesini de bekledim. Lakin sanırım orada küçük bir yanlış görmediysem ultimi attığımda kara hasat yükünü toplayamadım. Şimdi burada şöyle bir sıkıntı var. Bizim rünümüzden kaynaklı hasarımız eksik kalıyor başlarda. Yıldırım tercih etseydik bu adamı büyük ihtimalle kesmiştik. Ve artık koridorun üstünlüğünü tamamen adama verdik. Çünkü bir kere boş yere öldük. Bir kere fight'a girdik öldük.
Bunu yapmanın tek yolu sessiz ve ölümcül olmak.
Ki bu fight'ta da ikimiz de ultilerimizi vesaire kullandık. Yani şu an anlayacağınız adam bizden önde. Bunu bilerek oynamam lazım artık. Adama dalamam şu saatten sonra. Yani lane'i kaybettim. Şimdi pasif kalıp benim ormancımın gelmesini beklemem lazım.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Ama ormancımız sanırım pek sağ sol dolaşmayı seven tiplerden değil. Burada bekleyeceğim. Ya adamın bir hata yapması gerekecek benim onu kesmem için ya da bizim ormancımızın gelmesi gerekecek. Burada lane'i artık hiç ittirmeyeceğim çünkü o bana ittirmek zorunda kalacak.
Bundan sonra kimseden emir memir almam.
Teleportum yok. Graves aşağıda. Peki. Bu adam yürüye yürüye gelecek. Aynen öyle.
Beni durduramazlar.
Ne almış?
İstiyorlarsa denesinler.
Tiamat. Lane'i ittirmeye öncelik veriyor herhalde. Benim işime gelir. Lane'i ne kadar hızlı iterse o kadar iyi. Çünkü şu an geride olan benim. 8 level oldu. Levelde öne geçti. Bir tane büyü savar peleni almış. Sanırım bunu tek yemeyeceğiz. Yani tam kombomu yaparak bunu büyük ihtimalle öldüremem. Yıldırım olsaydı bir ihtimal.
Kimseye hesap vermiyorum. En güzeli de bu zaten.
Ama yıldırım olmadığı için bu adama böyle rahatça dalamam.
Tamamdır. E'sini ancak bu şekilde yemleyebilirim. Onun dışında E'yi üstüme atarsa bana hasar vermesi çok yüksek ihtimal.
Ben yalnız çalışırım. Böylesi daha iyi.
E'si ne zaman geliyor tam olarak bilmiyorum ama sanırım bekleme süresi çok da uzun olmasa gerek.
Bana keyif veren, düşmanlarıma acı verecek.
Kule altı rahatça minyon yapabiliyorum çünkü adam uzak menzilli bir şampiyon değil. Şu adamın bizim için yapması gereken şu anda tek şey ittirmeyip bizim minyonları almak için uğraşırken kafamıza vurmak. Ama adam yapmıyor.
Eski usuller işe yaramaz.
Her ne kadar yapmaya çalışsa da Tiamat buna engel olacak. Güzel. Bot lane'imiz 2'de 2 aldı. Sadece bir hasar verdim.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Adamın E'sini yemledikten sonra geri kalan işimiz çok kolay. Çünkü hem Q'sunu atmış oluyor o arada hem de ben W'mu kullanıp çoktan konumlanmış oluyorum. Böyle şu minyonları temizleyelim.
Ayak uydur.
Yani vampir asa aldığım için şu an işim kolay. Bu adamlar gelmiş ama kimse bana bir şey söylemiyor. Bunu ben kesersem çok güzel olur. Kestim.
Sıradaki. Akılları varsa benden korkarlar.
Adamların geldiğini görmedim bile. Kimse SS falan da vermedi. Harbiden hiçbir şey görmedim. Sadece şuradayken gördüm. Ya da sıkıntı olmadı. Kestik. Grace buralarda ama bana dalarsa kaçacağım ben. Sıçram var. Şimdi buradan bir plate alabilirsem çok iyi olur.
Bir çanta dolusu silahım ve bolca vaktim var.
Tamam. Burayı ittirdim ve gidiyorum. Çok iyi oldu. Şu an lane'i toparladık. Minyonda öne geçtim. Adam XP kaybediyor. Ayrıyetten bir de kill aldım. Çok güzel oldu. Haritaya biraz daha dikkat etmem gerekecek. Çünkü hiçbir şey görmedim orada. Bizim için sıkıntı.
Arkadaş edinmeye gelmedim. Tehlikeli görünüyorsan öyle de olmalısın.
Şöyle küçük bir trick vereyim. Yetenekleri kullanılabilen eşyalar için size hangi tuş uygun geliyorsa onu atayın. Çünkü suikastçı şampiyonlarda bunları ani kullanmak, hızlı kullanmak çok önemli. Özellikle Hextech, silah, kılıç falan mahvolmuş vesaire.
Bundan sonra kimseden emir memir alma.
Bunlar gerçekten pasifleri güçlü olan eşyalar. Bu yüzden anlık kullanımlar önemli.
Beni durduramazlar.
O yüzden ben elimin en kolay ulaştığı yer 3'e koyuyorum genelde eşyaları.
İstiyorlarsa denesinler.
Teleportum var. Bizimkiler alıyorlar. Sett orada mı? Sett orada değil. Sett yürüyor mu? Bilmiyorum.
Bu?
Şöyle kaçacağım ben. Sonra base atıp geri geleceğim. Neden? Lane'i ittim. Yeni dalga geliyor. Arabalı dalga. Yapacağım bir şey kalmadı. Bir can doldurup tekrar geleceğim. Orada hiç riske atmak istemedim çünkü adam beni kesebilir.
Kimseye hesap vermiyorum. En güzeli de bu zaten.
Bu adamı dediğim gibi kesmek koşulumuz benim adamın E'sini kendi E'mle yemlemem ki pasif kazanayım, hasarım çıksın. Üstüne adam kendi E'sini kullansın. Şu an gördüğünüz gibi 10 level. Ultim yok ayrıyetten. Rammus geliyor. Ben buna direkt dalacağım o zaman.
Ben Kingo'nun yapmak istemediği şeyleri yaparım.
W'sunu kullanacak. Tamam. Riske atmak istemedim.
Sen öldün, ben hayattayım. Al sana denge.
Tamamdır.
Düşmanım da bol, bıçağım da.
Buna gideceğim. Yardım edelim. Her ne kadar buradan plate almak benim için iyi olsa da sonuçta takım oyunu. Buna yardım edelim.
<laughs> Şimdi yaktım çıranı.
Karşımızdaki Sett değil de biraz daha kırılgan bir şampiyon olsaydı. Mesela hani Sett tarzı ama biraz daha kırılgan. Mesela Renekton. İşim bir tık daha kolay olacaktı.
Kaçmalıydım.
Şimdi lane'imi ittim ama pek de güzel bir yerde kalmadı açıkçası. Teleportum var. Attım. Oradan kill çıkaracağım ben.
Yakaladım.
Onu tutsun yeter.
Ben
Tamam. Çok güzel. Beleşten 2 kill. Arkaya adam gelmiş. Ona dalamam ben. Çık buradan. Çık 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 çık. Ultisini attı aslında ama benim şeyim yok.
seçimlerinin bedelini öde.
Tertemiz. İşte adamdan önce gelmemizin artısı.
Şimdi burada base attım.
Bana keyif veren düşmanlarıma acı verecek.
Hextech silah kılıç bitirdim ve çizmemi bitirdim. Ayrıyetten Zhonya'nın zırhlarını aldım. Çünkü Graves olsun, Sett olsun, bunlar AD karakterler ve karşımıza çıktılar şu ana kadar.
İnsan vücudunda 300'den fazla basınç noktası var.
Mesela Syndra şu an hiçbir şey yapamaz. 0-5 gidiyor çünkü adam.
Kimse hepsini koruyamaz.
Şimdi tekrar 3'e alıyorum. Şimdi artık karşıma çıkan ilk fırsatta Sett'le kapışacağım. Çok güçlüyüm çünkü. Bu adamın E'sini yemleyip direkt almaya çalışacağım.
Eski usuller işe yaramıyor.
Çok güzel. Q'yu kaçırdım.
Herkesin zayıf noktası var. Benim hedefim de o.
Tamamdır. Adamın W'su çok geç bitiyor gerçekten. Onu bekleyene kadar birçok hamleyi kaçırmış oluyorum. Orada ben kalkanının bitmesini bekledim bayağı uzun bir süre. Ama yavaş yavaş azalıyor bu arada kalkanı.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Bize biraz sıkıntı çıkarttı. Teleportum olsa tekrar bota giderdim ama teleportum yok. Burada artık üstünlüğümü tamamen kullanıp direkt lane'i almaya çalışacağım şimdi.
Uzun sürmeyecek.
Ne var ne yok bütün yetenekleri kullanıyorum şu an. Kuleyi alacağım. Daha sonrasında Rammus'un yanına gideceğim. Şu an base atsam çok büyük bir item alamayacağım.
Nasılmış?
Önce bir kill alırsam benim daha çok işime gelir. Sett 2-1'di. Şu an 2-4 oldu. Rammus'a arka çıkıyorum. Tamam. Sett'i kesebiliriz. Şu kuleyi alabiliriz.
Kendini tutmak hiç bana göre değil.
Bu kuleyi alalım. Çok güzel. Geldiği gibi yok ettik adamı. 1-2 saniyelik dikkatsizlik. Zaten bizim olayımız tamamen bu. Suikastçilerin olayı çok kısa sürede anlık hasar verip direkt çıkmak.
Kimse hızıma yetişemez.
Bu yüzden suikastçilere karşı oynarken de karşı oynarken de suikastçiler oynarken de doğru hamlelerin ve zamanlamaların önemi gerçekten çok büyük. Sett solodan ittiriyor. Bu yüzden soloya çıkmam lazım. Şu an şu iki itemi alabiliyorum.
Akılları varsa benden korkarlar.
Base attım. Soloya çıkıyorum. Ben lane'e gitmeye büyük ihtimalle ultim dolacak. Sett de base atmış gelip olur. Base atıp gelmiş olur. Merkür'ün adımları var ama çok sıkıntı çıkarmayacaktır. Zırh ve can çıkıyor. Belli bir süre sonra
Oh be, zamanı gelmişti.
bilmiyorum tekler miyim? Ama şu an adamdan öndeyim. Bunu kullanacağım.
Böyle şuraları temizleyeyim. Tamamdır.
Canlarını teker teker almak. Öylesi daha hızlı ve temiz.
Sett mid de bu yüzden buradan ittireceğim ben. Şimdi çok rahat kill çıkarabiliriz. Zaten Kayn Assassin olmuş galiba. Bekliyor orada.
Bir çanta dolusu silahım ve bolca vaktim var.
Minyonları yığdım buraya. Ama sanırım ittireceğim. Kill çıkarmaktan ziyade. Zaten bizimkiler bensiz de yapabiliyorlar.
Bu işin tek kuralı düşmanları elinden kaçırmamak.
Şöyle şuraya arkadan bir kapatırsam hepsini yok ederim. Çok güzel. Şu minyonları da alalım. Ve sur verdiler. Açıkçası Akali ile geri düşseniz de böyle öne geçseniz de hasarınız doğru oynadığınız sürece hiç değişmiyor. Bu yüzden sur verdiklerini düşünüyorum. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Böyle küçük kısa bir rehber niteliğinde oldu bu video. Çok uzun sürmedi. Beni desteklemek için kanala abone olabilirsiniz. Videoya beğeni atabilirsiniz. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.